YouTube.
Türkiye Garaj sizler için açık.
Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Murat Bey Note on Pro cep telefonu aldı. Onun tanıtımı için bir video çekelim istedik. E, telefonu şey spot olarak aldı. Garantili olarak değil. Garantili fiyatı hepsi burada da sekiz bin liradan başlıyor. Spot olarak fiyatı dört bin beş yüz lira. Almak isteyen arkadaşlar e, değer mi değmez mi ona bakalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi arka kısmı kamerası. Kamera yüz sekiz megapiksel. Ön kamerası şurada görmüş olduğunuz gibi beş megapiksel. Arka kameranın dört K desteği var. Ee, ön kamerada yedi yüz yirmi ile bin seksen p çekim yapabiliyor. Yanında otuz üç wattlık hızlı şarj aleti çıkıyor. Şuradan gösterelim size. Hatta şurası biraz ışık. Evet, müşteri geldi ve videoyu durdurmak zorunda kaldık. Telefon içerisinden silikon kılıf çıkıyor. Taktık. Olmazsa olmazları Xiaomi'nin bu konusunu seviyorum. Poco modeli bu şekilde. Şurada silikon kılıfımızın tozlanmasın diye e, bir kapağı var. Bunu da her seferinde şarja takarken biraz sıkıntı çıkartıyor. otuz üç wattlık hızlı şarj e, adaptörü çıktığını söylemiştik. Bu yaklaşık telefonu bir saatte dolduruyor. Bunun testini yaptık. yüzde yirmiden yüzde otuza yaklaşık yedi dakikada şarj olmuş vaziyette. Telefonumuzun teknik özelliklerine geçecek olursak, e, telefonumuz AMOLED ekran. yüz doksan üç gram ağırlığında. Hafif bir telefon. E, çift sim kart desteği var. Bunu spot aldığı için buna e, sekiz ay süreyle dört dört iki sim kart kısmını kullanabiliyorsunuz. Yani tek sim kart takarsanız bir sim kart birden sim kart ikiye geçip sekiz ay o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra artık illegal olmayan yollara geçmek zorunda kalacaksınız. E, bu telefon iki yüz elli altı gigabayt. Orijinali e, bu sekiz bin lira olan yüz yirmi sekize yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza, sekiz gigabayt RAM'i var. Bu sekiz artı üç on bir gigabayt RAM'e geliyor. Şimdi buradan telefonu ilk defa şey yapacağımız için e, ayarlar kısmını bulmaya çalışıyoruz. Murat Bey sağ olsun bir dünya uygulama yüklemiş. Uygulama yüklemiş derken eski telefonla eşleştirme yaptıktan sonra gelmiş vaziyette bu. Murat Bey parmağıyla şey yaparken biz şey yapalım. altı nokta yedi inç ekran var. Ekran çözünürlüğü iki bin dört yüze bin seksen. yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip. AMOLED ekran. Şimdi benim Poco ile karşılaştığımızda bunun ekranının AMOLED olması ekranın daha canlı olduğunu gösteriyor. O benim hoşuma gitti. Kamera kalitesi gayet güzel. Size çok teknik detayları girip de sıkmak istemiyorum. Buna güncelleme M I on üç sürümü geldi. Şurada telefon hakkında kısmından. Benim Poco'ya da gelmişti. Android on bir sürümü var. Daha on ikiye geçemedi. Bu telefon da geçemedi. Biz de geçemedik. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki yüz elli altı gigabayt hafızası var. Ee, burada RAM kısmına bakmaya çalışacağım.
Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi sekiz artı üç, e, iki yüz elli altı gigabaytın üç gigabaytını yiyor, e, on bir gigabayta çıkartıyor. Snapdragon yedi yüz otuz iki G. Bu yedi yüz otuz iki G gaming işlemci manasına geliyormuş. Onu da sonradan öğrendik. E, oyun performanslarınızı destekleyebilir. Şurada Android on iki sürümümüz var. Şöyle gösterelim size. Onun dışında akıcı bir telefon. Zil sesi yüksek. Dahili depolama iki yüz elli altı gigabayt. Şöyle ekranların geçiş hızını gösterelim size. Gayet iyi. İnternet hız testi yapalım. Telefonda bazen şey yapıyor. Hemen TürkNet'in sitesine girelim. Bizim hızımız yetmiş megabit. Testi başlat. Görmüş olduğunuz gibi göremediniz. kırk altılara falan çıktı. Hızı da fena değil. Biz buna şimdi bir AnTuTu testini falan kuralım ve o testleri yapalım, onları görün. Dediğim gibi çok teknik bilgisine girmeyeceğim. Bir kullanıcı olarak yorumlarımı belirtmek istiyorum. Benim görmüş olduğum, dediğim gibi ekranın parlaklığı, e, canlı. Bir de video falan açar, videoda izleriz. Hatta onu da bizim kanaldan videoları biz izleyin bari. üç D Mark testine geçiyoruz. Yükledik bunu. Tekrar bir şey varmış, onu yükleyelim. Bu testi ilk defa şey yapacağız. O indirirken de buradan testi güncellemesini yaptıktan sonra testimize geçelim. Şimdi testimize başladık.
Testimizi bittikten sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Dur.
Şimdi tekrar devam ettik. Yaklaşık beş dakikadır e, bench testi devam ediyor. Hani siz de görün diye şey yaptık. Sanki tekrar başa döndü. Aynı grafikler zaten o programı başladığımızda da vardı. Evet, dediğim gibi çok sıkmamak için tekrar videoyu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Testimize devam ediyoruz. sekizinci dakikadayız. Yani bu test biraz uzun sürecek gibi bir test. İyi ki Allah'tan siz izlemiyorsunuz. Biz burada izlerken sıkıldık. Videoyu tekrar durduruyoruz. Evet. Test uzun sürünce test uzun sürünce hızlı teste geçtik. Hızlı teste geçince de sonucumuz bu şekilde bin yüz on sekiz altı nokta yetmiş frame rate ve F P S oranı yüzde seksen dört, batarya, sıcaklık. Hızlı testimiz bu şekilde. Öteki test on beş dakika bekledik. Uzun sürdüğü için bıraktık. En hızlı testleri de gördüğünüz oran bu maalesef. Evet, sonuca gelecek olursak bu telefon parasını hak ediyor Murat Bey.
Ne diyeyim?
Yani çünkü çok teferruata girip de sizin de kafanızı karıştırmak istemeyiz. Şöyle bir şey yapalım. Ses olayına da bakalım sizde. Şuradan YouTube'a girersek, e, YouTube'umuzu bulursak bir durduralım, YouTube'a girelim. Oradan müzik dinletelim size. Evet, şimdi e, bizim YouTube kanalımıza geldik. Telifi kendimiz atalım diye. Onda da telif yemiştik biz herhalde. Bu telifsiz müzik müydü?
Ne bileyim abi, sen koymuşsun bunu. <laughs> Telif yesen ama söyler. Söylemez mi? Ekranda duruyor. Bu ne lan?
<laughs> Bilmem.
Nereye diyor şu anda?
Evet, şimdi video kalitesine bakın. Şurada iki tane hoparlörümüz var. Dolby Atmos.
Çift telefon mu bu?
Hı hı. Şurada görmüş olduğunuz gibi hoparlör. Ses nasıl, tatmin edici?
Çok güzel. Sesi güzel.
En son ses. Evet, burada daha yükseliyor. Şimdi dört K videoyu açtık. Şöyle gösterelim size. Biraz da ileri alalım da telif yemeyelim diye. Şimdi Türkiye videosuna girdik. Videoda nasıl?
Evet.
Bizim ama şöyle bir olayımız var. Şimdi ayarlardan dört K'yı açmamıştık. yedi yüz yirmideydi. Şu an dört K'yı açtık. Nasıl, canlı mı?
Canlı donmuyor.
Neyse, videomuzun sonuna gelinirken telefon alınır mı? Alınır. İster orijinal alın, ister spot denen e-maili sekiz ay gidecek cihazlardan alın. Parasını hak ediyor mu? Hak ediyor diyebiliriz. Türkiye şartlarına pahalı. Yurt dışında bunlar iki yüz iki yüz elli dolarlık bir cihazlar ama işte biz de biraz vergilerle mergilerle pahalı. O yüzden insanlar işte garantili yerine spota gidiyor. Ee, orijinal cihaz olduğu için kısa sürede bir problem çıkartıp çıkartmayacağını bilemiyoruz. Hani garantili olmayabilir. Garantili de şey yapabilirsin. Daha önceden spot cihaz kullandı Murat Bey. Bir problem yaşamamıştı.
Yok.
Yani düşürüp kırmadığınız sürece e, ekran ya da arka kapaklı problem yaşamazsanız heh, hani sıkıntı yaşamazsınız.
O garantili de aynı.
E, videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere diyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, şuradan bir beğen, abone ol tuşu vardı. Nerelerde? Şu köşelerde.
E, beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi arka kameradayız. Arka kamerada ayar yapmadık aslında. dört K dört K çekim falan yapıyormuş ama normalde şey, e, görüntü kalitesi gayet güzel. Hava da güneşli. Onun da bir faydası var gibi. Com Android Phone uygulamasında bir hata oluştu. Uygulama şimdi kapatılsın diye bir uyarı çıktı. Tamam diyelim. Tekrar verdi. Bu sefer iptal deyip geçeceğiz. Kameradayken de ekranda şey çıkmış vaziyette de. Şimdi zoom yapalım. En fazla yaptığı zoom bu. iki x zoom yapıyor. Bunun ayarlar kısmından bakıp da şey yapalım. Telefon yeni olduğu için tam da kurcalamadık. Aşağı doğru indirince şu şeyden. Tekrar yukarı çıkalım. Bakın ikinin üstüne çıkabiliyor muyuz? Kademeli zoom yapıyoruz şu anda. ikiden fazla yapmıyor. Şimdi hareket halinde videomuza devam edelim. Hareket halinde görmüş olduğunuz gibi sesim şu anda Redmi Note on Pro'dan geliyor. Arka kamera dört K video çekimi yüz sekiz megapiksel. Ön kamera beş megapikseldi. Hareket halinde video çekmeye devam ediyoruz. Titreme engelleme var mıdır ona bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anda telefonu dört K'ya almış vaziyetteyiz. Demin bin seksen p'deymiş ayarlar kısmından. Görüntü biraz daha canlı gibi oldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Zoom yapmaya çalıştığımız zaman yine iki x'e mi kalacağız ona bakalım. Evet, iki x'in üstüne çıkmıyor. Tekrar sıfır altıya aldık. Geniş açı. Bu Murat Bey'in arabası, bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Motor da bizim arkadaşın. Evet, video çekimi bu şekilde. Şu anda karanlık ortam. Video çekimi. Karanlık derken de yani çok karanlık değil, flash açmadı.
Deminden sonra flaşı açtığımız ortam. Zifiri karanlık değil ama geceyi bekleyemediğimiz için işte orta karanlıkta. Şu anda ön kamera az ışık ortamında video çekimi. Görmüş olduğunuz gibi varla yok arasındayım.